Evet değerli dostlar, bu arada Fatih Aydın'la ilgili gelişmeler var. Evet, biraz kameranı düzeltirsen Ali güzel olur. Seni şu an göremiyoruz. Çok minnak görüyoruz. Evet değerli dostlar, biliyorsunuz Fatih Aydın'la ilgili bir gelişme var. Dün bir yayın gerçekleştirdik akşam Ali Yedibela ile birlikte. Ve o yayında Ali'nin gittiği, gezdiği, olay yeri olması ihtimal olan burada gömülmüş olabilir, kazılmış yerleri bize gösterdi. Küçükçekmece'de ve belli yerlerde. Fakat bugün son dakika bir gelişme yaşandı ve o gelişmede ise orada bir kişinin, bir erkek cansız bedene rastlandı. Erkek olduğu iddia ediliyor tabii. Cansız bedenin üstündeki tişört de Fatih'in üzerinde olan tişörtle neredeyse aynı olduğu konuşuluyor. Şimdi gelişmeleri hem Ali'den alalım, neler var neler yok bize anlatsın. Buyur Ali.
Öncelikle selamun aleyküm cümleten. Mustafa Bey, dün sizinle canlı yayın yaptık. Canlı yayın bittikten sonra ben kendim yayın yaptım. Küçükçekmece Instagram sayfasında bir cansız bedene rastlanıldığı söylendi. Ben de bunu Necmettin Aydın'a attım. Erdem Şanlı'ya attım, Mustafa Mazi'ye attım, Fatih'in yakınlarına attım, olayı takip edenlere. Direkt olay yerine gittiler. Canlı yayında oldu her şey, canlı yayınımızda. Sizi rahatsız etmek istemedik, uyuyorsunuzdur diye.
Estağfurullah.
Savcı da oradaydı. Savcı hiçbir şekilde bilgi vermedi ama ufak tefek aldığımız bilgiler şu şekildeydi Mustafa Bey. Yeşil bir tişört olabilir dedi yanında. Markasını söyleyeydik. Belki de orada bize ufak da olsa bir bilgi vereceklerdi. Markayı hatırlayamadı Necmettin Aydın. Fatih'in evden çıkarken yeşil tişörtünün markasını. Timsah markası.
Evet.
Ya bulunduğundaki ilk...
Peki kişide bulunan aynı mıydı?
Evet, bu hemen hemen aynı olduğu söyleniliyor.
Arkadaşlar Fatih Aydın'ı.
Evet.
Biz Fatih Aydın'ı sulak bir yere
Şöyle şey yapalım, o görüntü dönsün, sen devam et, buyur.
Şimdi burası başka bir yer. Menekşe sahili Küçükçekmece başka bir yer. Az ilerisi. Orada 3 katlı bir binada Mustafa Bey.
Evet.
Ben zaten şu an yayınımda gösterdi Erdem Şanlı binayı, bulunan binayı. Orada mesela isterseniz ben size tişörtü atayım. Tişörtü verebilirsiniz üstündeki.
Olabilir, olabilir, hemen atarsan eğer.
Şöyle bir tişörtü de vereyim. Şöyle bir tişört. Evet. Fatih'in evden çıkarken üstündeki tişört, bulunan kişinin yanında olan tişört de şöyle bir tişört. Evet, bu videoyu ilk biz paylaştık. Evet. Doğru.
Evet, videoyu da en azından ekrana koyalım. Senden gelen tişörtü. Sen anlatmaya devam et istersen, ben tişörtü hemen ekrana getireceğim.
Evet, gece biz yayındaydık arkadaşlar. Her şey çok hızlı bir şekilde gelişti. Necmettin Aydın olay yerine gitti. Evet, aynen öyle Tuğba Hanım. Menekşe sahilinde bir ihbar vardı. Biliyorsunuz Esra Erol'la Fatih Aydın'a yönelik. Cüzdanın kamyonete atıldığı bölgede bulundu cansız beden. Ve Küçükçekmece'de Fatih Aydın olayına en yakın takiben Fatih Aydın olabileceği söyleniliyor. Evet, ekrana koyduğumuz tişört kişinin yanında bulunan tişört, bir de Fatih'in evden çıktığı tişörte benziyor.
Yani bu cansız bedeni bulunan şahıs üstünde çıkan tişört bu.
Evet.
Ama aynısı yanında çıkmış.
Yanında.
Ha, üzerinde değil, yanında.
Ya,
Ama bu tişört aynı zamanda da Fatih'in evden çıkarkenki görüntüsünde kullandığı, yani çıktığı gün giydiği tişört müydü?
evet, aynısı. Fatih'in evden çıktığında üstünde bu tişörtten varmış. Aynı zamanda Mustafa Bey, kot pantolon, spor ayakkabı, pantolonunu bize gelen bilgiler şu şekilde, tam net değil ama pantolonu az ileride buluyorlar. Kemer de varmış. Ama şu an son gelen bilgi şu şekilde arkadaşlar. Cinsiyetine Necmettin Aydın'la bir 15-20 dakika önce konuştuk. Kişinin cinsiyetine bile ulaşılamamış. Yani belli değil.
Ha.
Ben vücut bütünlüğü olduğunu düşünmüyorum. Sadece kemik kalıntısı olduğunu düşünüyorum. Öyle Mustafa Bey. Yani Esra Erol da olaya el attı. Çünkü Küçükçekmece'de Fatih Aydın olayından başka o olaya yakın hiçbir olay yok. Bu yüzden Menekşe sahiline yakın olması, işte kamyonete atılan cüzdan. Arkadaşlar bir de üstünde kimlik çıkmamış Mustafa Bey.
Şimdi şu da önemli. Bakın Tuğba Hanım çok doğru da söylüyor. Senin söylediklerine de gelelim. Şimdi diyor ki Fatih olduğu anlaşılsın diye yanına koyduklarını düşünüyorum. Yani hem kıyafeti hem cüzdanın kaybolduğu yer, bulunduğu yer falan bakılınca sanki ya bir işaret gösteriyor ya da gerçekten Fatih Aydın da olabilir aslında.
Zaten orada biz duyduk yayında, pek bunlar doğru değil ama oradaki memurlar Erdem Bey'e şey söylüyordu canlı yayınımızda. Ya bir yıl orada kalmış bir cansız beden.
Hmm.
Yani Fatih Aydın da 8-9 ay oldu.
Evet, bir yıla yakın yani.
Bir yıla yakın. Bir de Mustafa Bey şunu söyleyeyim. Biz sizle yayın yaptık. Nokta atışı konumlar gösterdik dün. Dedik ki şurada olabilir, burada olabilir.
Evet.
Acaba diyorum cansız beden taşınmış olabilir mi oraya? Çünkü Mustafa Bey 3 katlı bina restore edilebilen bir bina. Yani hiç mi kimse görmedi? Hiç mi kimse duymadı bugüne kadar? Bir yıl boyunca orada o bedenin hiç mi kimse fark etmedi? Ve bağımlılara ait bir bölge olduğu söyleniliyor. Genellikle bağımlı insanların, arkadaşlar, bağımlı insanların tercih ettikleri bir bölge. Fatih Mahallesi. Küçükçekmece Fatih Mahallesi dostlarım.
Olabilir mi Mustafa Bey sizce?
Yani olabilir. Ne olmasın yani tabii hepsi. Çok garip. Yani dün biz senin yine görüntülerinde gidip gezmiştin, orada bir keşif yapmıştın. Keşif görüntülerini yayınladık. Oraya çok yakın bir yerde bir cansız beden bulundu ve çok neredeyse bir yıla yakın olduğu söyleniyor ve dolayısıyla da Fatih de 9 aydır kayıp olduğuna göre birbirini tutuyor. Yani bir yıla yakın bir süreç aslında.
Şimdi benim anlamadığım, bir itiraf mı geldi? Bir ihbar mı geldi? Yoldan geçen vatandaşlar mı söyledi Mustafa Bey? Yani burada gazetelere, yani haberlere çıkan şu. Yoldan geçen vatandaşlar söylemiş güya.
Hı.
Ama 112'ye gelen bir çağrı yok.
Evet, işte bunu da belki ileriki süreçte biz avukatından öğreneceğiz. Yani bu dosyayı merak ediyorsa, yani araştırıyorsa avukatı bize bilgi verecek bu konuda yani.
Bu arada arkadaşlar Fatih Aydın'ın amcası da Necmettin Aydın ve Fatih Aydın'ın avukatı şu an olay yerinde, adli tıpın önündeler. Savcılığın önündeler ya da bilmiyorum, git gel yapıyorlardı. Mustafa Mazi de orada. Olayı yakından takip ediyoruz. Olayın peşindeyiz. Yani Necmettin Aydın'a son söylenen Mahmut Aydın da orada bu arada. Onu da söyleyeyim, özür dilerim.
Evet.
DNA'sını vermiş, yani saç telini. Bekliyoruz Mustafa Bey. Çıkacak sonucu bekliyoruz. Acaba
Mahmut Aydın ve Necmettin Aydın DNA'larını verdiler.
verdiler.
Peki haberin var mı? Rabia ve Mahmut oraya gitmiş. Mahmut dedin gerçi orada.
Rabia'dan hiç haberim yok.
Rabia'dan yok ama Mahmut Aydın DNA'sını verdi. Oğlu mu değil mi ortaya çıksın diye.
Evet. Evet.
Hadi bakalım. Yani bilmiyoruz ki, yani o mu çıksa istiyoruz, o çıkmasın mı istiyoruz. Çok şey değil ama zaten bu zamana kadar bulunmamış, ortaya çıkmamış birinin ölmüş olma ihtimali zaten var. Hayatta kalma ihtimali biraz düşüktü. En azından bir mezarı olsun ve katilleri bulunsun diye de kendi içimizden dua ediyorduk. Bakalım belki odur ve kimse artık. Çünkü bunu oradaki kişi Fatih Aydın olmasa bile o kişiyi de birileri katledip oraya gömmüştür. Ve dolayısıyla da katilleri inşallah en kısa zamanda bulunup ve ağır cezalarda yargılanır, cezasını çeker diye ümit edelim.
Olayın orada gerçekleştirebilme ihtimalinin yüksek olduğu söylenildi bana. Yani olayın o evin içinde, yani o yıkık binanın, o üç katlı binanın içinde de olabileceği söylendi ama ben katılmıyorum buna.
Evet.
Ben tekrar buradan sesimi duyurmak istiyorum. Yeter artık, ciddiye alın bizi. Emniyet mensuplarına, kim artık bizi duyuyorsa, bizi kim ciddiye alıyorsa Allah rızası için ya şu kamera kayıtlarına bir bakın. Dün akşam oraya belki o cansız beden taşınılmış olabilir. Restore edilmiş bir bina, herhalde devlete ait bir bina olması lazım. Giriş çıkışlar yasak oraya.
Yani oradan atlanıp, yani ben evi gördüm. Erdem Bey canlı yayında gösterdi. İndiremedim. 5 saatlik bir yayın yapmışım. Yani artık sesimizi mi duyuramıyoruz? Orada acaba biri getirdi mi? Sadece şimdi şunu söylüyorum. Eğer erkek ve kadın olduğu tespit edilemediyse Mustafa Bey, vücut bütünlüğü olduğunu ben düşünmüyorum. O yüzden kemik kalıntısı vardır diye düşünüyorum.
Evet, yani tabii ki erkek ya da kadın olduğu eğer bedenden tespit edilemediyse vücut bütünlüğünde hasar var. Yani bir çürüme olmuş olabilir. Bu da muhtemelen ya tabii ki yapılacak adli tıp testlerinden sonra, incelemesinden sonra şey yapılacaktır. Yani erkek kadın olduğu zaten ortaya hem çıkar, yaşı, kim olduğu her şey ortaya çıkar. Belki nasıl öldürüldüğü de ortaya çıkar diye tahmin ediyoruz. Sonuçta adli tıp bu konuda bayağı gelişmiş.
Evet Mustafa Bey, yani sesimizi duyurmamız lazım. Demek ki birileri bizi dinliyor. Dün bu yayını yaptığımızda siz konumları gösterdiğinizde hemen akşamına bir de yani Küçükçekmece'de şöyle bir olay, işte yoldan geçen vatandaşların ihbarı sonucunda, ama 112'ye bir ihbar yok veya var bize söylemiyorlar. Hani şunu söylemeye çalışıyorum. Adli Tıp Kurumu'nun numarası da var bende. Arıyorum defalarca. Hiçbir şekilde bilgi vermiyorlar. Bilgi sadece savcılığa veriliyormuş.
Vermezler ama.
Ben her an Mustafa Bey zaten olay yerine gidebilirim. Amcadan bir telefon bekliyorum. Her zaman demiştim ben. Gelirim, konuşuruz falan. Hiç sıkıntı yok. Her zaman sonuna kadar arkasındayız bu işin. Herkes bir şey söylüyor. Herkes bir paylaşım yapıyor. Söylediğim şeyler arkadaşlar doğrudur. Bina arazide bulundu dediler mesela. Arazide değil, binanın içinde arkadaşlar. Mesela onu düzelteyim. Ayakkabı yok, pantolon yok. Pantolon biraz ileride pantolon bulunuyor, kemer bulunuyor. Ama tekrar söylüyorum, kadın mı erkek mi belli değil. 15 dakika önce konuştum Necmettin Aydın'la, Adli Tıp'ın önündeydi.
Ya tabii ki hemen de sonuç alamayacaklardır ama tabii ki DNA sonucunu belki biraz hızlandırabilirler. Diğer konuda da bayağı tetkikler uzun sürer. Bakalım da rapor ne zaman açıklanır? Fatih Aydın mı? Beklenen kişi mi? İddiaya göre de işte tişörtün benziyor olması, cüzdanın bulunduğu yere yakın olması, bunların hepsi Fatih Aydın'ı işaret ediyor aslında. Bu cansız bedenin Fatih Aydın'a ait olduğuna yönelik bir işaret var. Ama adli tıptan gelecek net rapor olmadan bu konudaki söylenecek her şey bir iddiadan ibarettir. İddianın ötesine geçemeyecektir. Var mı başka bilgi Ali?
Şöyle söyleyeyim Mustafa Bey, Sizde amcanın numarası var. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Evet.
Ben Mustafa Kılıç dediğiniz zaman zaten sizden bilgisi var. Benim buradan çıktığımdan da bilgisi var. Yanlış bilgiler, yanlış haberler sosyal medyada dolanılıyor. Arkadaşlar sakın aldırış etmeyin. Henüz her şey belli değil. Biz şahsen ben kendi adıma söyleyeyim %60, %70 Fatih Aydın olduğunu düşünüyorum. Ama kesin bir bilgi yok. Kesin bir bilgi olursa ben zaten Mustafa Bey'e ulaşacağım. Pınar Hanım da burada. Pınar Hanım da işte yayındayız zaten. Sürekli yayınlardayım. O yayın, bu yayın. Bu şekilde dosyaya yakinen takip ediyoruz.
Şimdi istersen sen konuşmaya devam et. Ben bir Necmettin Aydın'ı arayayım. Sesimi kapatacağım o sırada.
Evet.
İzin verirse de sesini ekrana veririz.
Aynen.
Sen anlatıver.
Tamam, tabii ki de buyurun. Şimdi arkadaşlar gece zaten bu Instagram sayfasında bu paylaşım olunca 13 dakika sonra biz görüyoruz haberi. 18. dakika mı 15. dakika mı ne? Erdem Şanlı, Necmettin Aydın direkt olay yerine gidiyor. Gece insanlar yatağından kalkıyorlar, gidiyorlar. Hiçbir şekilde Necmettin Aydın'a, Erdem Şanlı'ya bilgi verilmiyor. Sadece ufak tefek oradaki hissiyatları konuşuyoruz biz. Şöyle söyleyeyim. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Benim ümidim Fatih Aydın olmasından yana. Çünkü ben bu çocuğun yaşadığını düşünmüyorum. Artık bir mezarı olsun. Artık gidelim cenaze namazını kılalım. Failleri de bir an önce bulunsun. Olay yeri orada olabilir. İşte kendi canına kıyma ihtimalinin de olabileceğini söyleniliyordu o bölgede. Biz bunları kabul etmiyoruz. O çocuk oraya sürüklendi, taşındı. Ben bunun zaten peşindeyim. Asla bırakmayacağım. Sonu ne olursa olsun. Çok ciddi bir konu. Küçükçekmece'de bu tür olaylar hiç yok. Fatih Aydın'ı o yüzden benzetiyorlar büyük bir ihtimalle. Mustafa Bey aradı mı acaba? Evet. Büyük ihtimalle konu.
Şöyle aradım, telefonu meşgul.
Hı hı.
Full meşgul çalıyor. Ondan dolayı ulaşamadım açıkçası.
Ha, bu arada Necmettin evet.
Muhtemelen herkes merak ettiği için herkes arıyor onu.
Necmettin Aydın'a da yüklenmeye çalışanlar, Erdem Şanlı'ya, Mustafa Mazi'ye, gece insanlar orada kalktılar gittiler bizim için, bizim izleyicilerimiz ve kendi yeğenleri için olayın peşindeler. O insanları lekelemeye çalışanlar, Esra Erol'un programındaki insanlar rahat dursunlar bu aileden. Kimsenin bu aileye hakaret etmeye hakkı yok. Özellikle Necmettin Aydın'a, Erdem Şanlı'ya, Mustafa Mazi'ye. Olayın ilk gününden beri bu insanların gözü yaşlı. Çoluğundan çocuğundan uzak. Girmedikleri delik kalmadı. Girmedikleri bölge kalmadı. Az emeğe saygı duyun. Herkes sizin gibi değil. Siz tatillerdeyken o insanlar gece gündüz o çocuğu arıyorlardı.
Çoluğunun çocuğunun rızkını bir avukata vererek o çocuğun peşine düştüler. Onlara yapılan bütün hakaretlerin peşindeyim. Erdem Şanlı'ya dedim bir tuşa bas, ben de bir tuşa basacağım. Esra Erol'un programında çalışıyorsunuz diye aileye hakaret etmeye, aile bireylerine sesinizi yükseltmeye hakkınız yok. Bunu da söyleyeyim yani buradan Mustafa Bey'in yayınından. Yeter. Yeter. İnsanlara azarlamaya, insanlara bağırıp çağırmaya sizin hakkınız yok.
Ya tabii ki bir ailede bir bireyin suçunu herkes çekmek zorunda değil. Yani herkese mal etmemek de gerekir bu konularda. Biraz abartıyor olabilirler tabii. Şu an Necmettin Aydın'ı aradım. Telefon bu sefer çaldı fakat cevap vermedi. Kendisine WhatsApp'tan mesaj attım. Kim olduğumu en anda yazan. Muhtemelen görürse belki döner diye düşünüyoruz. Bilgi olursa da tabii ki aktarmaya devam edeceğiz. Sen de zaten kanalında sanırım yayınlar yapıyorsun şu an.
Evet. Biz TikTok'tayız. YouTube'u kapattık. Bizim şeyim yok benim Mustafa Bey. Burada benim kendi yerim. Siz de benim bir abim oldunuz. Allah razı olsun. Fatih Aydın'ı ne zaman konuşsak Mustafa Bey'le bir etkileşim oluyor arkadaşlar.
Evet.
Mustafa Bey'in ben yayınının çok güçlü olduğunu inanıyorum. Çünkü Fatih Aydın'la ilgili bir şey konuşuyoruz. Ertesi gün avukat tutuluyor. Ertesi gün bir şey konuşuyoruz. Bir haber geliyor. Yani ben ne zaman bu programa çıksam Fatih Aydın'la ilgili bir gelişme oluyor. Mustafa Bey'e buradan çok teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sen de bütün bilgilerini bizlerle paylaştın ve bu konuda da çok ciddi mücadeleler ettin. Ben bir gazeteciyim. Mesleğim insanların sesini duyurmak, insanlara ses olmak. Elimizden geldiğince değerli izleyenlerimiz sayesinde onların beğenmesi, paylaşması, yorumlaması bizim etkileşimimizi artırıyor ve sesimiz daha gür çıkıyor. Dikkate alınıyoruz. Bunu da söyleyelim. Burada bir ego ya da kendimizi beğenmişlik değil ama bu cadılar konusunda da birçok konuda da yayınlar gerçekleştirdik ve hepsinde savcılık harekete geçti ve soruşturma başlattı. Bazen bize de soruşturma açılıyor. Yani bana da <laughs> soruşturma açılıyor. Gidiyorum ifademi veriyorum, geri dönüyorum. Hukuktan korkmam, hukuk olsun yeter. Yani giderim ifade veririm defalarca. Bu konuda da sıkıntı yok. Her zaman şeydeyiz, insanların sesi olmaya. Fatih Aydın'ın da, Çağla Tuğaltay'ın da, Narin'in de, Rojin'in de, işte Sur Katliam ve daha nice bir sürü, işte Pınar Bulunmaz, yarın saat 14'te Pınar Bulunmaz yayınımız olacak mesela. Pınar Bulunmaz'la ilgili de çok ilginç gelişmeler yaşandı. Bir kadın cinayeti yine. Onu da işleyeceğiz. Onu da şimdiden duyuralım. Biz de Fatih Aydın'ın amcasına ulaşıp eğer yeni bir gelişme olursa da an ve an takipte kalacağımızı söyleyebiliriz. Sen de hiç kırmadın. Ne zaman gel desem yeter ki iste diye cevap veriyorsun. Teşekkür ederim Ali.
Ya sıkıntı yok abi, ne zaman, ben her zaman diyorum bir telefon kadar uzağım. Ve şunu da istiyorum arkadaşlar, Mustafa Bey'e, Pınar Hanım'a, işte bu tür yayınlar yapan herkese sahip çıkın. Bakın bu insanlara iftira atıyorlar. Bu insanları bizi, yani ben TikTok yayıncısıyım. Kendimi çok önemli bir insan olarak görmüyorum ama özellikle bu çocukların sesini duyurmaya çalışanlar, bu cinayetlerin sesini duyurmaya çalışan insanlara çok yükleniyorlar.
Estağfurullah.
İftira atıyorlar, lekeliyorlar. Neden biliyor musunuz? Suçları ortaya çıkmasın diye. Biz halk olarak destek olacağız. Ben sonuna kadar arkanızdayım abi. Ne zaman dersen. Her zaman bir paylaşım yapmamız, bir yerde toplanıp bunun için de aslında bir konuşma yapmamız lazım. Neden bu çocukların yayınını yaparken tehdit ediliyoruz? Neden küfür ediliyor bize? Yani niye? Düşünsenize, ben Narin Güran mesela yayını yapıyorum, kendime avukat tuttum. Niye abi yani ya? Neden? Niçin? Bana ufacık yapıyorlar. Bu insanlara neler yapıyorlar?
Evet, yok maalesef yani bu tehditler şunlar bunlar bitmez. Bu yayıncılık da gazetecilik de öyle, yayıncılık da öyle. Ateşten gömlek. Yani insanlar bizim o rahat rahat para kazanıyorsunuz falan diye yorum yapıyorlar ama öyle değil. Yani her gün ifade veriyoruz. Yani ben kaçıncı ifadem saymadım. Artık ifade vermeye gidiyoruz, tehditler alıyoruz. Bizi gidip şikayetçi oluyoruz. Biz tehdit edenlere falan hepsini biz hakkımızı hukukla arıyoruz. Ben birine sana şöyle yapacağım demiyorum. Ben gidiyorum dava açıyorum. Onlara da aynısını şey yapıyorum ama gelip çok ciddi şeyler yapıyorlar. Linçler ve hakaretler ve küfürlerle devam ediyorlar. Biliyorsun bir tane de deli sardı bana YouTube'dan öyle saçma sapan yorumlar yapıyor. Komik aslında çünkü bakıyorsun hani IQ'su gorille eşit olunca diyorsun ki abi ne olacak yani, gülüp geçiyorsun. Altında yapılan yorumlara da acıyorum. Yani o insanlara gerçekten yani beyin fonksiyonlarını niye kullanmıyorlar ki? Yani Rabbim böyle bir nimet vermiş. Onu kullanmaktan men etmişler kendilerini. <laughs> Böyle yorumlar bir görsen bir şey almış. Acaba Mustafa Bey vergi veriyor mu? Yok, vergi vermeden yaşıyoruz bu ülkede. Ben vergimi tam ödüyorum. Bütün vergilerimi çatır çatır tam ödüyorum.
Evet.
Yani hiçbir kuruşunu da şey yapmadan. Zaten bu sistemde yani sosyal medya içerik üreticileri sosyal medyadan bir gelir elde ediyorlarsa devlet zaten otomatik olarak kesiyor hesaptan. Yani bir hesap kuruyorsunuz, o hesaptan otomatik vergi kesiliyor. Yani sen öyle oradan indiregan da yapayım buradan falan diyemezsin ki yapmamak da gerekiyor. Ben hukuka uyarak bütün işlemlerimi gerçekleştirdiğim bir kez daha söyleyeyim. İşi rahat etsin o arkadaşın. Ondan sonra altta bazı yorumlar daha var. Mustafa ile ilgili. İşte Mustafa Kılıç önce tipine bak, meymenet yok bak neler söylüyor falan demiş. <laughs> Ben de şey diyorum orada, yani nasıl bakarsan öyle görürsün. Ben insanların tipi hakkında yorum yapmam. Yani tipi şöyle, tipi şöyle. Bunu Allah yaratmış. Ama şimdi zeka da bir tespit mevzusu.
Rabbim herkese bir beyin veriyor. Bu beynini kullanırsan, fonksiyonunu kullanırsan iyi sonuçlara doğru gidersin. Kullanmazsan işte onun gibi. Bir de şey diyor. Kadın yayın yaparken o şey, kadın demeyeyim ya, ona insan da demeyeyim, şey diye hitap edeyim. Yani o şey yayın yaparken diyor ki ben evde yalnızım. Ki çatacak kimsem yok. Mustafa sana çatacağım bundan sonra falan filan diyor. Tabii ki kimse seninle yaşamaz. Yani nasıl yaşasın Allah aşkına? O hayvanları da ne olur? Böyle daha medeni, daha kültürlü insanlara ver. Çünkü sen hayvan bakamazsın. Muhtemelen arada hayvanlara işkence bile yapabiliyorsundur. Yani ben onun ruh sağlığından şüpheliyim. Zaten dün doktor da söyledi. Değerli bir doktorumuz Turhan Çömez de dedi ki bu ruh hastalarını kendi haline bırakalım dedi. <laughs> Kadın hasta falan dedi. Gerçekten de öyle. Yani maalesef. Gerçi hani izleyesim de yok abi, link atıyorlar bana. Çat diye önüme bir bakıyorum. Biraz daha 30 saniye izleyip kapatıyorum zaten. Ruh hastası. İşte benle Pınar BK'ya habire sallıyor. Hedefinde de bu var. Yine söylüyorum, zekası gorille eşit. Bak faz gitsin, test yapsın.
Ben bir şey dikkatimi
Bir fazla çıkarsa buradan açıklayacağım. Buyur.
çekti. Arkadaşlar, TikTok'taki arkadaşlar, Mustafa Kılıç YouTube yayındayım. Siz de buyurun gelin. Mustafa Bey'e bunu buradan söyleyeyim kısa bir şekilde. Benim bir şey dikkatimi çekti. Birilerinin yayını düştüğü zaman, yani yayıncı izlenimi düştüğü zaman direkt Mustafa Kılıç'a saldırmaya başlıyorlar. İşte Pınar BK'ya saldırmaya başlıyorlar. Ama yayınları yüksek olduğu zaman kesinlikle adınızı bile geçirmiyorlar. Yani şimdi ilginç tarafı o, yani izlenmek için yapmış da olabilirler.
Evet.
Ben tabii ki saydığınız isimleri tanımıyorum. Çok da ilgilenmiyorum. O yüzden Mustafa Bey hiç sıkıntı yok.
Tanıma zaten. Hayattan bir şey kaybetmezsin tanımamakla ama tanırsan hayatına böyle bir irin almış olursun. Tamam mı? Bir iltihap. Kadın iltihap gibi bir şey yani. Yani iltihaptan nefret edersin ya, burada irin oluşur falan. Yani mikrop. Şey de demiş ki Ebru Hanım da <laughs> Bismillahirrahmanirrahim, Pınar BK, Mustafa Kılıç, Mehmet Sıddık, Bilge Ali Bey Allah'a emanetsiniz demiş. Biraz da ironi yapmış çünkü o Bismillah diyerek başlayıp bize küfür ediyor. Yani Allah'ın ismine kurban ol. Yani Allah'ın ismine kurban ol. İnsan Bismillah diyerek hiç şer konuşur mu? Ama kadın hayır konuşmayı bilmiyor. Bir de sosyetedenmiş. Bir de öyle söylüyor. Ben sosyetenin altından girdim, üstünden çıktım. Bence altında kalmışsın. Üstüne çıkamamışsın yani. <laughs> Onu da söyleyelim. Benim deli kotam şey bak Pınar Hanım şöyle, benim deli kotam dolu, hiç işim olmaz o dişe. <laughs> Hayır.
Ya Allah'ım, kısmeti açılmasın, kısmeti açılsın diye dişlerini ayırmış ya.
Şeyde Pınar abla, Mustafa Bey, sesimde bir sıkıntı var mı? Sesim güzel geliyor mu?
Evet evet, gayet iyi duyuyoruz.
Şimdi dikkat ettiniz mi, bir de şu da var, şunu da söyleyeyim. Yayın yapıyorsunuz ya, direkt şu, aç hele bir diploman bakayım, aç hele bir ağzına bakayım, dişlerine bakayım, hele bir mesleğini söyle.
Evet ya.
Ya arkadaşlar yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Yani burada bu çocukların üzerinde meslekler, mevkiler, makamlar, ağızlar, gözlerin hiçbir önemi yok. Ya bu ülkede çok güzel takım elbise giyinenler ülkeyi soydular ya. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin ya. Mevki makam sahibi insanlar bizi ne hale getirdiler. Bunun meslekle, mevkiyle, makamla, kılıkla, kıyafetle alakası yok. Bir insanın vicdanının sesi eğer size yansıtılıyorsa dinleyin. Eğer vicdansız insansanız eğer Firavun'la beraber yol yürüyün. Ben her zaman bunu savunuyorum Mustafa Bey. Fatih Aydın olayında telefonum açık. Amca dedi ki bir haber alırsam arayacağım seni.
Tamam.
Konunun yakinen takibinin altındayız. Ben olay yerine de gidebilirim diyorum her an. O yüzden akşam da Pınar BK'nın yayındayım fırsat verirse inşallah. Ve burada hep birlikte böyle aile gibi. Bugün amcamdayım.
Saat belli mi? Pınar BK'nın yayının saati belli mi Pınar Hanım'ın?
Belli değil Pınar Hanım ne zaman isterse.
Ha, tamam. O zaman belliyse buradan duyuralım diye söyledim.
Evet, bilmiyorum bana.
Pınar Hanım belliyse yazınız lütfen. Saat kaçta, TR saatiyle kaçta yayın yapacaksınız? Ali ile birlikte en azından söyleyin. Bize takip 21 gibi diyor. Hemen ekrana alayım şöyle. Biraz önce de arkadaş şey demiş, gorile hakaret etmeyin. Yani gorille eşit değildir bunlar demiş. Tekrar onu ekrana getireyim. Gorille çok akıllı olur. Evet, geçen gorillerle ilgili yapılan bir araştırmada goriller hatalarından ders alıyorlarmış. Yani bilimsel olarak. Ayrıca goriller telefon da kullanabiliyorlar. Goriller video da çekebiliyorlar. Yani bütün özellik aslında o kadında var. Bakınca o şeyde. <laughs> Ama işin finalinde ne var bilemiyoruz. Ama muhtemelen gorilden düşüktür zekası. Yani çünkü insanda zeka olmayınca, yani ben bir şey derim ama büyük bir nimettir zeka. Onu kullanmayı bildiğin zaman, ama sanırım onda da yok. Hadi bugün sana iki video daha çıktı. Dişi ayrık teyzem. <laughs> Yani iki video daha çıktı. Hadi iki video daha yaparsın. Bak Pınar BK da yorum yaptı. Ona da bir video yaparsın. Al 3 video çıktı sana. Tamam mı? Hadi o ara ara yaptığın böyle deli deli hareketlerini de yaparsan seviniriz. Seni izlerken ben de hani hayvanat bahçesinde goril izler gibi oluyorum. Buyur kardeşim.
Bir de ben Mustafa Bey şunu söylemek istiyorum. Bir de sürekli şu ailelerden aldığımız tepkiler şu şekilde. Sizi şikayet edeceğiz. Size bilmem ne yapar. Arkadaşım niye biz öldürmedik ki?
Siz bu çocukların failinin peşinde değilsiniz de yayıncıların derdine mi düştünüz? Yayıncılar olay yerinde yoktu. HTS kayıtları daraltılmış bazıların olduğu insanların peşinde değilsiniz de Pınar Hanım'a, Mustafa Bey'e beni çok tehdit etmiyorlar, ne yalan söyleyeyim ama yani bu yayıncılar olay yerinde miydi? Daraltılmış bazılar işte HTS kayıtlarının olduğu kişilerin peşine düşün. Bu insanlar bir şey yapmadı.
Vallahi ben şunu söylüyorum. Ben diyorum beni dava etsinler. Yani daha önce de yine gizli soruşturmayla yürütülen bir dava vardı. Orada dediler ki şey yaptılar, dediler ya Mustafa Kılıç'a dava açacağız. Siz göreceksiniz Anya'yı Konya'yı dediler. Ben de dedim ki lütfen sizden rica ediyorum taraflara, dedim ki beni dava edin. Çünkü benden şikayetçi olurlarsa ben davaya müdahil olurum. En azından dosyayı görürüm. Gizlilik olan dosyayı ulaşırım. Hemen sonra bana bir gün sonra bir mesaj atmışlar. Siz o dosyaları görmeyin diye biz sizi dava etmeme kararı aldık <laughs> diye şey yapmışlar. Abi ben suçluysam dava et. Yani Allah aşkına yapacak bir şey yok bu konuda. Şimdi şey demiş, bence goril benzetmesini iltifat olarak algıladı hanımefendi. Bayağı hoşuna gitmiş gibi açıklama yapıyordu ama onun için iltifat goril benzetmesi. Fakat ben gorili benzetirken o beden olarak benzetiliyordu. Ben 90 kiloyum, beni gorile benzetmiş dedi. Halbuki ben zekasını benzetmiştim. Yoksa beden olarak goriller daha iyi.